Tabloda çok fazla boşluk olduğu için kesin bilgi vermek zordur. İkinci etaptan yarış sonuna kadar en çok sıra kaybeden üçüncü koşucudur. Halbuki burada boşluklar var. Burada veya burada aynı şekilde değer kaybeden başka oyuncular da olabilir. Yarış sıralaması en az değişen birinci koşucudur. Yine burada ikinci, dördüncü, beşincide de boşluklar var. Yine kesin herhangi bir şey söyleyemeyiz. Dördüncü koşucu hiçbir etap sonunda birinci olamamıştır. Burada 3 tane boşluk var. Bunlardan herhangi bir tanesinde, burası olmasa da şu iki tanesinde birinci olabilir. Kesin bilgi değil. Beşinci koşucu son 3 etapta en az 2 kişiyi geçmiştir. Şimdi burası 4 olduğuna göre burada da 1 var. Sonuçta üçüncülük, ikincilik ve birinciliğe gelme durumu var. Dolayısıyla burada en az 2 kişiyi geçtiği kesindir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Tüm yarışma boyunca ortalama hız en çok birinci koşucu. Yine burada kaçıncı olduklarını bilmediğimizden dolayı beşinci olan arka arkaya burada üçüncü, tekrar burada birinci, birinci olmuş olabilir. Dolayısıyla kesin bilgi olmadığı için E'yi de seçemeyiz. Doğru cevap D'dir.